Esselamu Aleyküm. Bize birçok nimet veren ve diğer varlıklardan üstün kılan Allah'a hamdolsun. Hamd yalnızca O'nadır. Selat ve selam ise alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz'e, ehli beytine ve tüm ashabınadır. Ramazan'ın onuncu gününde neler yapmak istediğimizi konuşacağımız Ömür Boyu Ramazan programının onuncu bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki yarın Ramazan'ın onuncu günü ve Allah nasip ederse bu Ramazan'ın üçte birine yetişmiş olacağız. Günler çok çabuk akıp gidiyor. Biz de bu programda bu günlerimizi olabildiğince hayırlı zannettiğimiz şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Peki bugünün programı ne diye soracak olursanız, biliyorsunuz ki önceki günlerde çokça Kur'an'ı anlamanın önemi hakkında konuştuk. Hatta bunun bir ömre yayılmasını dilediğimizden dolayı programın Ömür Boyu Ramazan adını taşıdığını da söyledik. Lakin bir kimse sorabilir ki, anlamı ve etkilenmeye hedef alan böyle sakin ve ağır okuma programını Ramazan dışında yapalım. Ramazan'daysa amellerin sevabını kat kat alma fırsatını yakalamaya çalışalım. Bu yüzden de mümkün olduğunca Kur'an okuyalım kardeşim diyebilir. Evet, böyle bir düşünce bir kimsede hasıl olabilir, bir kısmı da doğrudur hatta. Denilen gibi Ramazan ayı güçlü bir başlangıç ve Kur'an yoluyla imanın tadını almak için büyük bir fırsattır. Buna kimsenin itirazı yok. Hatta bu ay Kur'an üzerinde düşünme ve ondan etkilenme konusunda herhangi bir niyeti ve isteği olmadığından şikayet eden kimse için bile bir başlangıç noktası oluşturabilir. Ancak bu ayda sadece sevap kazanma düşüncesiyle Kur'an ile birlikte olan, bu yüzden ümit ettiğimiz hedefi gözetmeyen kimseye gelince, bunun manası yerimizde durup boş halkalar etrafında döneceğimizdir. Çünkü Kur'an'ı anlayarak ve etkilenerek okumanın yıl boyunca bize eşlik etmesi gerekir. Denilenin tam tersine buna yönelik ihtiyacın iyi bir fırsat olduğundan ve kalbi imanla canlandırmak için uygun iklim oluşturduğundan Ramazan ayında daha da artması gereklidir. Sonuç olarak demeye çalıştığımız şey şu: Ramazan ayında anlayarak ve etkilenerek bir kez Kur'an'ı hatmedersek inşallah bunun etkisi ve bundan kaynaklanacak olan sevap anlamadan ve etkilenmeden yapılan onlarca hatimden daha üstün olacaktır. Böyle basit görünen lakin birçoğumuzun Ramazan'ı değerlendirme şeklini değiştirecek olan bu soruya cevap verdikten sonra gelin Ramazan'ın onuncu günde peşine düşeceğimiz şu soruya bakalım. Şüphesiz yardım eden Allah'tır. Her Müslümanın bu gerçeğe inanması ve bundan emin olması gerekir. Tövbe suresinde bu gerçeğin izlerinden de birçoğu görülmektedir. Gelin bu ayetleri bulalım ve üzerinde tefekkür edelim. Yanıt bulmak istediğimiz sorumuz buydu. Şimdi de kendimize eklemek istediğimiz bir salih amele bakalım. Daha önce Müslümanlar yine böyle mağlup gözüktükleri bir günde Yüce Allah'ın ihsanıyla Yahudilere galip geldiler. Bu, bütün beşeri kaynaklara karşı ümitsizliğe düşmemelerinin meyvelerindendi ve sonucunda Allahu Ekber sancağını yükselttiler.
Yaşadığımız bu günlerde de dünyanın her tarafında Müslüman kardeşlerimizin kanlarının aktığını görüyoruz. Ama elbette zafer bizim olacak. Peki Müslümanın zaferi için çalışmamız ve dünyanın dört bir yanında ezilmeye çalışılmakta olan kardeşlerimizin sıkıntılarının hafifletilmesi, dertlerini yok etmesi ve gasp edilmiş haklarını tekrar ele geçirmeleri için bütün güç sahiplerinden daha üstün olan Yüce Allah'a ellerimizi açmamız gerekmez mi? Elbette gerekir. Bunu samimiyetini kaybetmeyecek bir alışkanlık haline getirmeye çalışalım. Onlar bizim kardeşlerimiz, bizler bir vücudun uzuvları gibiyiz. Yarın bir uzvumuzun, hatta bir parmağımızın kesilmeye çalışılacağını ve sürekli körpe bir bıçakla kemiğimize kadar kesip de kemiğimizde takılacaklarını bilsek, o uzvumuza böyle bir şeyin yapılmaması için Allah'a ne kadar da dua eder, bu gibi bir fiilden uzvumuzu kurtarmak için ne kadar da çalışırdık kim bilir. İşte bu verecek olduğumuz eforu duamızla karşılaştıralım ki neleri hafife aldığımızı bilelim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.